Evet arkadaşlar, bugün de sizi yeni bir macerayla karşı karşıya getiriyoruz ve burası Kuşadası sahili. İnsanlar hala bu havayı değer, değerlendiriyorlar. Bu güzel bir günde, güneşli bir gün, yani gördüğünüz gibi. Ve buralar öyle her zaman sıcak, güzel gidiyor. Kar yok. Kuşlar herkes almış çoluğunu çocuğunu ailesine beraber gez, geziyorlar. Bu büyük bir gemi, turist gemileri, kruvaziyer gezi turları, öyle bir gemi. Senede e, üç yüz altmış beş pardon üç yüz elli üç gemi geliyor ve e, aşağı yukarı yedi bin yolcu falan her sene buraya gelmekte. Böyle.
İçinde geziyorsun ya.
Herhalde bir on beş derece sıcaklık var şu an. Güzel bir hava, hafif rüzgarlı, soğuk değil. İnsanlar geziyor. Şöyle. Evet.